Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sena. Bugün sizlerle Z Fold iki incelemesi yapacağız. İncelemesi değil aslında, ilk önce kutu açılımı olarak başlayacak. Telefonu bugün aldık. Artık iPhone'dan, yani Apple'dan yavaş yavaş Samsung'a geçiyoruz. O yüzden ilk açılışımızı Note on Plus'la yapıp ikinci olarak da Z Fold ikiye sıçramış bulunmaktayız. Ee, yeni çıkan bir ürün zaten. Şimdi kutu açılımını yapalım. Telefonun yapısıyla gayet <laughs> alakalı olan bir kutu, gerçekten çok şık. Geleceği şekillendirin. Bu şekilde bir kutumuz geliyor. İçerisine hemen bakalım. Evet. Hızlı başlangıç kılavuzu, garantimiz ve sim için yine bir adet anahtarımız. Bu kutudan çıktı ve şu anda telefonun kendisindeyiz. Buradan çekerek telefonu <laughs> çıkartıyoruz. Evet. Telefon demeye bin şahit <laughs> diyoruz şu anda. Şu şekilde. İki rengi mevcut zaten. Birisi bu renk, diğeri de siyah rengi. Ee, bana kalırsa hem kadınlar hem erkekler için gayet ideal olacak bir renk ve kendini bu renkte daha çok belli ettiğini düşünüyoruz. İki ekranı var. Yani bir bu büyük ekranımız var, bir de arkada bu ekranımız bulunmakta. Buna birazdan bakacağız. Şu kenara koyalım. İçinden başka neler çıkıyor? Özel müşteri servisimiz var bir de bu şekilde. Motokurye hizmeti var bunda. Ee, yani evimizden çıkmadan Samsung servisine telefon götürülüyor. Ardından tamirinden sonra yani evlerimize bırakılıyor. Bence gayet güzel bir özellik. Çok hoş bence. Şu şekilde bir adaptörümüz var. Ve bayağı hoşuma gitti siyah olması.
Yine siyah bir kablomuz var. Şu şekilde göstereyim. Ve bir de siyah kulaklığımız var. Çok hoş gerçekten. Bilmiyorum. Siyah her şey bence gayet güzel. Evet. Kutudan bunlar çıktı. Toplam olarak. Şimdi telefonun incelemesini daha sonra yapacağız. Ee, bir biz bakalım. Samsung'un diğer aldığımız Note on Plus modeliyle de karşılaştıralım. Birazdan bunları size aktarmış oluruz.